Aa dur. Dur lan yakaladım.
Tam yayın vakti 12.
Yakaladım.
Güzel.
<laughs> Yakaladım.
Arize.
Eşyalı 1+0. Eşyalı 1+0. Parayı buldu değişti diyecek.
Gözün açıldı.
Aa, bak.
Bakıyor amına koyayım paralar. İnsan.
Sokak futbolu lan bu.
Biliyoruz oğlum.
Ne oldu kardeşim bir anda eve çıktı.
Tek atmadım beyler.
Pardon. Engelli maaşım yattığı gibi hemen gittim. İlk iş bir ev tuttum kendime.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Halı var da sikmeyelim ya.
Menenjit falan mı geçirdin sen lan?
Nasılsınız? Yaşlar kaç?
Biz 19 yaşındayız. Sizin yaş kaç?
18 bende.
Sen nasıl 18'sin ya?
Güzel olmayan kızlardan bir yaş küçüğüm. PK var mı ceza?
Çirkin erkeklerle PK atmıyoruz.
Burada kızlar hiç kabul etmiyor beni. Nasıl yapacağız?
Kız için mi geliyor? Hayır oğlum gerçekten tanımıyor musun adam videolarını açıp izletiyor. Kadın sesi yok. O değil oğlum. O oğlum o adam.
Sen daha Ya sabır amına koyayım ya sabır.
İşte Yozgatlı olan. Ustam bir tane Yozgat verin.
Kabak tadı verdi aynı boklara mı? Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak.
Ses az, ses az hocam.
Adamı yolda Aynen geldi abi.
Ya Rabbi.
Kulaklık takmaya.
Hocam hala çok az.
Başka yok oğlum.
Ne açıdan bu değil hanımefendi?
Hoş geldiniz. Eski eşimi merak ettiler de onu gösterecektim.
Ha.
Göster dediler.
Ben yeni eşiniz olabilirim belki. Yani.
Yok teşekkür ederim.
Yok yani eski eşiniz olmaya talip değilim ben. PK var mı cezalı?
Tamam var. O abartmayacak bir cezalı.
Yorgan altına osurup koklamalı. Siz TikTokçu musunuz hanımefendi?
Hiçbir içerik yapmıyorum. Ben kızçelerle toplanıyorum dedikodu yapıyorum.
Mesela benimle dedikodu yapar mısın?
Tamam. En sevdiğin renk?
Pembe.
Oho.
Pembe çok seviyorum.
Yaşamak istediğin şehir?
Bu ne? Suriye.
Uğurlu sayın?
31.
Senin Allah cezanı.
Tamam kardeşim sorun cevap. Pijama giydim bu arada altına.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bu şekilde dışarı çık, 100 tanesi senin peşinden gezer.
Ne diyorsun?
Çünkü niye bizim kızlarımızın saçı uzun, aklı kısa.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
Ne anlatıyorsun?
10 üzerinden sana 10 veriyorum.
Tamam, senin de aklın kısa o zaman.
O, ne oluyor lan?
Bize Daldık bu vatandaş.
Tarat vurma. Tarot var mı lan?
Hüsamettin.
Şş, Conta.
Hüsamettin.
He efendim.
Hüsamettin.
Aleykümselam anasını siktim sus.
Mercedes AMG S klası display kalite kontrolü yaptırmış şef olarak.
Tamam, IMG değil o zaman. Önce bir şeyi Telaffuzu öğrenseydin keşke kalite kontrol yapana kadar.
IMG. AMG senden öğrenecek değilim. Ben Almanya'da yaşıyorum. Zekalı, beyinsiz, beyinli, yar.
Herkes sonunda olmaktan
Sana dolgu lazım.
Ne oluyor ya?
Hüsamettin.
Ne? Bir dakika, muhabbeti bir dinleyeceğim, sizi 2 saniye bir susturacağım.
Hocam PK'yı kabul etsene, sikilmiş ördek gibi ne bakıyorsun ekrana ya?
Umut abi oyunu durdur. Umut abi oyunu durdur.
Amına koydumun oğulları. Ula.
Hocam papaz gelmiş İstanbul'a, ne? Bu yorumun ne hocam?
Ben çağırdım zaten.
Hocam para olsaydı papaza verir miydin?
Evladım papazlar...
Hocam Allah aşkına bırak şu telefonu. Bak yine bizim şimdi...
Abi sen ne olsun istiyorsun abi?
Hocam senin inandığın din ne şu an?
Ya ananı avradını siktim ben. Yani hak din olarak Hristiyan.
Oğlum inanılmaz keyif alıyorum şu son zamanlarda.
Bu video güzel olmuş bak.
Bak sen kimsin ya?
Makyaj düştü, filtreyi mi kapat?
Yok, biz her halimizde güzeliz.
Her halin ne demek şimdi yani?
İçecek aldım. İçecek aldım.
Ne?
Kahve içmeye gidelim mi?
Evet, oğlun artık başardı. Her şey yeniden başlıyor.
Neden takım elbise giydiniz?
Çünkü işimi çok önemsiyorum hanımefendi. Böyle de bir kaliteli bir insan evladıyım.
Maşallah.
Oğlum sırıtma bak bela.
Burcunuz ne?
Tahmin eder misiniz?
Hayır.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu ne?
Merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar hanımefendi. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüm, daha berbat bir durumdayım şu an.
Ben de aynen.
Yani
Aa, sen gay mısın sen?
Sizinle ilgilenmeyen oluyorsa doğru.
Bıyıklarını sevebilir miyim senin?
You know I would absolutely kill you if you ever did something like that.
<laughs> Ya bak şimdi, oğlum bak git şimdi fantezi yaptıracağım.
PK var mı PK cezalı?
Cezalı PK yapamam. Yo no, cezalı yapamam ben.
Çok Küçük bir cezam olacak ama.
Evet. Senedir eşim askerde.
Yine geldi Hafız Hoca ya.
Ben geceleri uyurken böyle amımın içinde bir yangın hissediyorum böyle sıkıştırdı.
Amca ben sana dedim de. Amca o sesten ses tonundan belli o.
Ya diyor ki kızım ben diyor alnımın içinde.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Şarkı söyleyeyim mi size?
Ben size söyleyeyim mi? Ve bıraktın gözlerimde yaştan başka kalpsiz.
Var bir şeyler he.
Var bizim de bir... Nasıl buldunuz şovumu?
Çok iyi.
Yaşınız kaç?
Aa 24.
Emin misin?
Yok değilim.
A24.
Bana Emin isimli birisi lazım.
Selçuk abi bir şey söyleyeceğim. Ucube ne demek biliyor musun?
Ben niye blurluyum ya?
Sen rüyalar aleminde dinle.
Dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Cevap veriyorum.
Dinliyorum.
Sen rüyalar
Ne oluyor amına?
Selçuk abi biz ucubeyi sorduk. Biz ucubeyi sorduk. Şimdi gönülsüz s**ten doğanlar ucube oluyor. Hani gönülsüz verenler oluyor.
Bak mesela arabaya bak. Örnektir mesela.
Bu hanımefendinin kablosu var. Arkadan vurunca önden sallanabilir. Bu kadın gerçekten ve gerçekten tehlikeli.
Aynen.
Bu kadın yasaklanmalı.
Kablolu kablolu kablolu. Hayırdır lan?
Kablosuz musun? Çok teşekkür ederim. Ben de görüşürüz, kendine iyi bak.
Elimde yok adresin. Şimdi bilmem bu adam neredesin?
La. O kadar hızlı yazmamın şerefine şundan bir tane yapmak istiyorum ya. Dur. F5 çekeyim. Dul yazdım yanlışlıkla.
O ne amına koyayım ya. Üç iş gününde yazıyor.
How old are you?
I'm 25, you?
I'm also 25.
Okay. Where are you from?
I'm from Turkey. What about you?
Aa.
Oğlum Türküz diye yaptı lan bizi. Ulan Türküz diye yaptı. Business'a geçtim. Business moduna geçtim Buse. Buse ya. Ben gideyim bir tarotçuya gideyim şuradan be.
Hadi git bakayım.
Tamam, seninle haberleşeceğiz.
Tamam.
Tamam hadi görüşürük.
Sıkma canını.
Okşa patlıcanla.
Bu kısım çok güzel oldu ya.
İzliyorum seni.
<clears throat> Ben en çok burayı beğendim.
Aynen oraya gitmişliğim var.
İlla ki denk düşmüşüzdür. Belki masanıza gelip bir direkt dansı yapmışlığım olabilir.
Yok, görseydiniz unutamazdınız.
Unutmamışım zaten, kader bizi ayırmadı. Buse ağlıyor mu? <laughs> Kontrol sağlamam gerek.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Merhabalar hanımefendi, siz nasılsınız? Siz tarotçu musunuz? Yok, değilim. Sen hangi tarotçuya gidiyordun? Sen tarotçu değilmiş hanımefendi.
Siz ikiniz de çok iyi kaliteli insanlarsınız bu arada. Ya çok güzel oldu da video. Kısa oldu ya ben.
Ortalığı karıştırdı bıraktı. Vay be.
Gelir şimdi, gelebilir.
Aa! Ben niye bağırıyorum ya? Oğlum kimin annesinin sesi geliyor yine?
Gelirse ben yokum.
Sercan'dan
Sercan'ın arkadan bir şey geliyor.
Sercan.
Ya televizyon açmış yemek yiyor amına koydum.
Ya eşek kanka ya. Vallahi eşek bu ya.
Mute attım ben buradan.
He, iyi oldu. Benim izliyorsam ya raydık duruyorsam bakalım bir.
Hüsam benim vlogları editlesene ya.
Ya raydık duruyorsam bak. Ya kanka beni açıp nereye gidiyorsun amına koyayım? Yayındasın ya. Ya nereye gidiyorsun amına koyayım? Yayındasın ya. Yayındasın ya.
Olayları planladım. Geleceğini öngördüm.
Oğlum böyle anlaşamıyoruz, dur. He.
Öngördüm. Öngördüm olayları.
Neydi?
Şimdi adam duymuyor salak.
Lan gözüm mü açıldı? Amına kodum o ev ne?
Şimdi adam duymuyor salak.
Lan gözüm mü açıldı?
Küçük bir malikane şekli. Küçük 1+0 gariban evi. Gariban.
Bak.
Küçük bir malikane şekli. Küçük 1+0 gariban evi. Gariban. Eşyalar da benim değil.
Kamera hala kumandalı mı? Ben merak ettim.
Kamera hala kumandalı mı?
Eşyalar da benim değil.
Sese bak abi. Kamera hala kumandalı mı?
Eşyalar da benim değil. Ayıp ediyorum. Biz ne zaman değiştik?
Kumandası var amına koyayım. Vallahi bak hadi. Kumandası var amına koyayım. Abi. Tamam. İyi yayınlar.
Sevgiler kankim.
Tamam. İyi yayınlar.
Sevgiler kankim.
Görüşürüz. İyi yayınlar. Bir ara TikTok yayını yapalım.
Tamam kanki.
Görüşürüz.
Haberleşelim.
Sen niye bağırıyorsun ya?
Bir ara TikTok yayını yapalım.
Tamam kanki.
Tamam.
Haberleşelim.
Tamam.
Sen niye bağırıyorsun ya?
Bir ara TikTok yayını yapalım.
Tamam kanki.
Tamam.
Haberleşelim. Oğlum ses çok sekti lan.
Tamam.
Tamam.
Tamam kanki.
Tamam.
Haberleşelim. Çok sekti lan. <laughs> Hala haberleşelim.
Ben niye bağırıyorum harbi ya?
Sen niye bağırdın?
Sesim gitmiyor zannediyorum Vallahi bak.
Oğlum ben heyecanlanıyorum bu adam gelince ya. Oğlum adam gelince heyecanlanıyorum beyler. Ben kendi kişiliğimi kaybediyorum ya.
Beyler,
Ne yapacak?
Ben öyle heyecanlanan biri de değilim ya.
Bir saniye kendime geri gelmem. Oğlum adam 36 bin izleniyor beyler. Ben alışık değilim bunlara ya. 36 bin kişinin önünde benimkileri de topla 41 bin kişi. Instagram'a attığım 3 milyon 5 milyon izlenen videolar bu kadar etkilemiyordu beni. YouTube'a attığım 250-300 bin izlenen videolar da bu kadar etkiliyor. Canlı yayın çok başka bir sik ya. Geriliyorum ama ben <laughs> çok geriliyorum ya. Ankastre oldu ya. Ankastre oldu. Bu arada